Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Bornova'dan, Bornova Eğridere Köyü ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri BİZİM Besicilik firmasından sizlere sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Ediz Göse beyefendi bulunmakta. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bu sektörle buluşmanız ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Evet, aslen biz Karslıyız. Ee, doğma büyüme İzmir Bornovalıyız. Babam on üç yaşında ailesiyle beraber Kars'tan buraya gelmişler. Orada doğuda genelde insanlar hayvancılıkla yetişirler, hayvancılığın içinde büyürler.
Kesinlikle.
O tecrübelerini buraya geldiğinde babam tekrardan devam ettirmeye başladı. E biz de gözümüzü hayvanların içinde açtık. Hayatımız hayvanların içinde geçti. Sektörde bir boşluk gördük. Büyüyecek bir fırsat bulduk. İnsanlara kendimiz de dışarıdan hizmet almaya başladık yaşımız ilerledikçe. Baktık bu sektörde büyük boşluklar var. İnsanlara hizmette sıkıntılar var. Biz de bu sıkıntıların giderilmesi için şahsımız, ailemiz adına bir de e, atalarımıza karşı bir vefa örneği hissettik.
Sorumluluklarınız vardı, evet.
Sorumluluklarımız vardı. Bunu da ödemek istedik. Ailemizin bu hayvancılık işinden de kopmasını, çocuklarımızla beraber uzaklaşmasını istemedik. Şehir yaşamında boğulmasını istemedik. Şehrin içinde hayvanlarla beraber evlatlarımızın büyümelerini, doğal ortamda yaşamalarını istedik ve bu sektöre yeniden bir giriş yaptık biz.
Doğal ortamda yaşasın, büyüsün istediniz. İyi ki de yaptınız. Son derece başarılı bir hizmeti uzun yıllarda devam ettirmektesiniz. Şimdi konumunuzdan bir kez daha değerli izleyicilerimize söz etmek istiyorum. Bulunduğumuz yer Eğridere Köyü, Bornova Eğridere Köyü'ndeyiz. Yaklaşık çalışma alanımız toplam kaç metrekaredir burası?
on dönüm üzerinde bir hizmet vermekteyiz.
on bin metrekarelik bir alan içerisinde hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Kapasite olarak baktığımızda kaç baş hayvan için kapasitemiz mevcut?
Kapasite olarak bin bin beş yüz hayvana kadar çıkıyoruz. Ancak bin bin beş yüz hayvanı sıkmak, bunaltmak istemiyoruz. Bizim Afyon'da, e, Karaman'da, e, değişik illerde böyle üreticilerimiz var. Onlarla beraber ortaklaşa biz hayvanları alıp orada yayılıma salıp belli bir dereceye geldikten sonra buraya yüz, yüz elli, iki yüz adede kadar he, çıkan adetlerle burada insanlara hizmet veriyoruz.
Getirerek burada hizmet veriyoruz. Özellikle yayılmış hayvanları buradan gelen taleplere sunuyorsunuz.
Evet, evet.
Peki talep ve müşterilere baktığımızda nerelerden geliyor müşterileriniz? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor?
İzmir'den tutun İstanbul, Ankara, Almanya gibi Yerlere biz telefonla hizmet verebiliyoruz.
Sadece İzmir'le sınırlı değil, yakın bölgenin tamamı olduğu gibi çevre il ve ilçeler ve hatta Türkiye'nin seksen bir iline bu konuda hizmet verebilme imkanımız var.
Değil. Evet. Verebiliyoruz. Evet.
Yine yurt dışından da gelen taleplere cevap veriyorsunuz.
Gelen taleplere cevap veriyoruz.
Biraz açalım. Buraya gelen talepler doğrultusunda müşterilerinize sadece siz canlı hayvanla değil, aynı zamanda bunun kesilmiş halleri, adaklık, kurbanlık gibi hizmetleri de sunuyorsunuz. Biraz açalım mı? Buraya gelen müşteri sizden burada alabildiği hizmetler ya da talep doğrultusunda ona sunduğunuz hizmetler neler?
Buraya geldiği zaman adaklığın haricinde evine kasaptan et almak istemiyordur. Kendi beğendiği, kendi istediği hayvanı kesip yemek istiyordur. Biz o hayvanları da alıyoruz, kesiyoruz. Ee, beraber çalıştığımız kasaplar var. Bir gün o etleri onların dolaplarında dinlendiriyoruz. Bir kasabın çıkacağı, tezgaha çıkacağı bütün ürünleri, pirzolası, bonfilesi, kuşbaşısı, kıyması, sakatatı hepsini hazırlayıp ertesi gün müşterimizin evi İzmir'in neresindeyse onun adresine alıp kasaptan götürüp hijyenik bir şekilde evine teslim ediyoruz. Onlar da afiyetle organik hayvanlarla besleniyor.
Harikasınız. Bu özellikle beslenme adına. Ama yine talepler doğrultusunda siz kurbanlık özellikle sunabiliyorsunuz ya da adaklıklar konusunda da hizmet verebiliyorsunuz.
Evet. Evet. İzmir'in veya Türkiye'nin veya dünyanın herhangi bir yerinden bize ulaştıkları takdirde biz onların vekaletlerini alıyoruz. Tabii İzmir dışından ve de yurt dışından bize ulaştıkları zaman onların etleri alıp dağıtma şansları yok. Bizim de anlaşmalı olduğumuz kurumlar var.
Evet.
Hayrat Derneği gibi birçok sayabileceğim isim var bununla alakalı.
Hı hı.
Ee, bunlar yetim ailelere, fakir ailelere tespitli yardım yapıyorlar. Bunlara biz bu etleri teslim ediyoruz. Gittikleri adreslerde resim çekiyorlar etleri teslim ederken. O resimleri bize atıyorlar. Biz de o resimleri müşterilerimize ulaştırıyoruz. Onların da hayırlarına bir arada köprü vesile olmuş oluyor.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere İzmir, Bornova, bizim besicilikten seslendiğimizi söyledik. Bizim besicilik aslında sektörde ikinci kuşak ve uzun yıllar yaptığı başarılı çalışmalarıyla ciddi manada gerek bölgede gerekse sektörde herkesin güvendiği en iyi işletmelerden biri olarak hizmet veriyor. Zaten biliyorsunuz bu sektörde Kars gerçekten etin başkenti, merkezi diyebileceğimiz bir ortam. Orada aldıkları eğitim, kültür ve ahlakla burada devam eden ve bugüne kadar yaptığı çalışmalarıyla da en fazla tercih edilen işletme. Sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiye istiyoruz. Zaten kendileri hayvan kalitesi, bugüne kadarki müşteri memnuniyetlerini öğrendiğinizde ve tanıdığınızda aslında çok da fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.